Hadi aslanım geçmiş olsun.
Sağ ol enişte. Bir şey olmaz değil mi?
Olmaz aslanım. Doktor da gördü. Korkmayın.
Hadi iyi akşamlar. Ablama selam söyle.
Hadi güle güle.
Hah geldin mi? Nasıl Halil Efendi?
Şimdi iyi. Konuştu benimle güzel güzel.
Oh aman neyse.
Ölümden döndü vallahi. Beyin sarsıntısı. Ne demek? Başında kırmışlar bastonu.
Kim oynatmış o bidonları yine yerinden?
Çocuklar oynuyor.
Düzelt şunları düzelt. Oyuncak mı bu?
Düzelteyim de. Katil niye koyuyorsun o pislikleri oraya diye bana kızıyor.
Allah Allah. Park yeri değil orası söyle. Kapının önünde araba mı konur canım?
Öyle istiyor adam.
Haydut. İki adım öteye koyamıyor arabasını.
He.
Ben biliyorum onun karın ağrısını. Başladı yine gece yarıları gelip gitmeler.
Biz de duyuyoruz. Bir şey söylenmiyor ki adama. Çeker vurur vallahi.
Hıh, hadi vursun bakalım. Biz burada şey başı mıyız? Ahlaksız. Aile arasında. Otele gitsinler efendim.
Anam katil.
Parçaladı haydut. Daha yeni boyattık. Söyle ona orası park yeri değil.
Baş üstüne. Sıkıysa sen söylesene.
Senin komşu toz oldu abi. <laughs>
Uzaktan kumandalı. Cafer!
Buyurun.
Gel koçum. Ne bakıyorsun yüzüme öyle?
Cafer koş aslanım.
İyi akşamlar.
Katiller geldi Sevim.
Vay sayın abim özledik.
Üç gündür kapandık. Konfeksiyona çalışıyoruz.
Oh sayın abim. İş olsun da. Vatandaş çalışacak.
Ne getirdiniz?
Torba senin sayın abim. Karnabahar, pırasa, ıspanak.
Kabak istemez, kabağımız var.
Komşuma getirdik sayın abim. Bu akşam sana kabak yok. Ne oluyor koçum? Başladı mı yine carçurt vatandaşa?
Estağfurullah efendim.
Ben size bu işleri buraya koymayacaksınız demiyor muyum?
Şimdi söyledim vallahi Yavuz Bey. Dinlemiyor ki domuz. Ben ne yapayım?
Dağıtırım. Komşumuz dedik. Efendiliğimizi muhafaza ediyoruz. Attırmasın tepem benim.
Üzme canını abicim, kolayı var. Şöyle tek atarsın bir tekme, işte bu kadar. <laughs>
Carçurt yok vatandaşa. Oyarım. Çıksın kendisi söylesin vatandaşa erkekse.
He, topu bize atıyor. Perdenin arkasında bak.
Komşu, ayıp oluyor. Vatandaşı öyle uzaktan kumanda numaraları yapma. Çık konuşalım. Neyse gücünü söyle.
Çıkar mı abi? Bak kalınları çekiyor.
Çıkar mı domuz? Bize öne sürüyor hep.
Sevim koş, kavga başlıyor. Hem biraz hava alırsın.
Bunda derdi başka baykuş.
Kavga yok sayın abim. Efendi gibi konuşacağız komşumla. Neymiş bakalım derdi. Komşu. Seni bekliyoruz Ayaz'da, bak duymuyor musun bizi komşu?
Çıkmaz abicim, sen ona kabak getirdik de bak kabak. Anında tak.
Ha, nasıl biliyorsun domuzun huyunu? Anında tak.
Komşum. Kabak getirdik sana, aç. Bekletme bizi ayakta, aç.
Say şimdi. Bir, iki...
Efendim bana mı seslendiniz?
Pes vallahi.
Sana komşu, vatandaş ayakta.
Duymadım efendim, özür dilerim. Hoş geldiniz, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar. Kabak getirdik sana komşum.
Hem de ne kabak.
Aman efendim ne zahmet ettiniz. Şımartıyorsunuz bizi her akşam her akşam.
Bu kabak her akşam yenir komşu. Götür, afiyetle yesin vatandaş.
Hay hay. Buyursunlar efendim.
Aman efendim zahmet oldu. Çok teşekkür ederim.
Olmuyor ama böyle komşu.
Nedir efendim?
Vatandaşın park yerine koyuyorsun o pislikleri.
Ne münasebet efendim? Ben onları siz rahat rahat park edesiniz diye koyduruyorum vallahi. Cafer'e sorun isterseniz bana inanmıyorsanız.
Anam.
Tamam komşu. İnandık. Bir ricamız daha olacak.
Estağfurullah. Emir telakki ederiz efendim, buyurun.
Ara sıra eserimiz, hanım arkadaşımız ziyaretimize geliyor.
Pek tabii gelecek efendim. Laf edenler mi var yoksa? O sizin misafiriniz, kimle karışır Allah Allah.
Of anam pes.
Pes komşum. Büyük adamsın vallahi. Bütün zamanların en esnek apartman yöneticisi. Vatandaşa bu lazım işte. Tebrik ederim seni. <laughs>